Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En-nehyü, nehi konusuna geldik. Nehi, emrin olumsuzu diyebiliriz buna. Emir neydi emir? Önceki derslerimizde işlemiştik. Bir şeyin yapılmasını talep etmek. Nehi ise bir şeyin yapılmamasını talep etmeye denilir. Nehi bir şeyin yapılmamasını talep etmek. Eğer karşındaki birinden bir şeyin yapmam- yapılmamasını talep ediyorsan buna nehi hadır diyoruz. Yani hazır bulunan kişiyi bir şey yapmaması için ondan talepte bulunuyorsun. Ama gayip birinden talepte bulunuyorsan buna da nehi e, ha, gayip denilir. Nehyül gaybi denilir. İşte bu şekilde nehi iki kısma ayrılmış oluyor. Nehyül hadiri bir de nehyül gaibi olmak üzere. Şimdi bu konuyu işleyelim inşallah. Bir işin yapılmamasını istemeye, e, yani yasaklamaya nehi denilir. Bir şeyin yapılmamasını istiyoruz. Bir şeyin yapılmamasını emrediyoruz, yani talep ediyoruz. Yani yasaklama, yasaklamaya nehi denilir. Nehi emrin olumsuz da e, denilebilir. E, nehi emrin olumsuz da denilebilir diyor ya. Nehye. Burası öyle olsaydı daha güzel olur. Cümle daha doğru bir cümle olur. Nehye e, emrin olumsuz da denilebilir. Yani Türkçe bu şekilde kullanılır. Neh, e, nehiye, nehiye emrin olumsuzu da denilebilir. Bir işin yapılmaması, yapılmaması emri. Yani bir iş mesela yapılmamasını emrediyoruz ya. İşte o bir işin yapılmaması emri karşıdaki demiş ya, o I harfi olmaması lazım. R harfinden sonra I harfi orada yanlıştır, onu kaldıralım. Bir işin yapılmaması emri karşıdaki kimse, e, karşıdaki kimseden yani muhataptan isteniyorsa buna nehi hadır e, denilir. En-nehyül hadiru, e, bu en-nehyü e, hadiru değil. Bu en-nehyudaki elfem kaldıralım. Nehyül hadiri denilir. Çünkü en-nehyül hadiru ikisi eliflamlı okursak bu el hadır sıfat olur nehye. O nehy kendisi hazır değil. Yani sıfat yaptığı zaman o nehy ki hazırdır. E, mana bu şekilde oluyor. Halbuki nehy hazır değil. Nehy hazırda bulunan kişiye yapılıyor. O yüzden bu en-nehyudaki eliflamı kaldırıyoruz. O yanlıştır. O bu hadiri onu kesre yapıyoruz. Şöyle okuyoruz. Nehyül hadiri denilir.
Karşımızda olmayan, yani gaibe, gayip olan kişiye eğer o emri veriyorsak buna nehy gayib denilir. Burada da en nehyül gaybu demiyoruz. Elif lam'ı kaldırıyoruz. Nehyül gaibi. Nehyül gaibi şeklinde düzeltelim burayı da denilir. Mesela iksir, kır. Bu emri hadırdır. Emri hadırdır. Hazır bulunan kişiye emrediyorsun. Ama la teksir ise kırma anlamında. Bu da nehi hadırdır. La teksir şeklinde. Mesela bir diğer örnek idrib, vur ve de döv. Ama la tadrib, dövme anlamına geliyor. Bu her ikisi emri hadıra örnek, pardon, nehi hadıra örnek. Nehi gaybe örnek verecek olsak liya'lem, bilsin ama la ya'lem, bilmesin anlamında. Liyetekellem, konuşsun ama la yetekellem, konuşmasın anlamına geliyor. İşte nehi ikiye ayrılıyordu. Nehi hadır ve nehi gayb olmak üzere. Hem nehi hadıra o hem de nehi gayba örnek verdi. Şimdi <clears throat> nehi iki çeşite ayrıldı ya, nehi hadır bir de nehi gayb olmak üzere. Her birinin yapılışından bahsedeceğiz. Nehi hadırın yapılışı. Yine en nehyül hadır demiş, o elif lam'ı kaldırıyoruz, yanlıştır. Ee, nehyül hadiri şeklinde okuyoruz. Nehyül hadiri, hazır olan bir kişiye e, bir şey yapmamasını emretmek. Yani bir şey ona yasaklamak. Bunun yapılışı nasıldır? Fiil-i muzari muhatap. Hani altı tane muhatap sigası vardı, hatırlıyorsunuz. Bunu emri hadırda işlemiştik. Altı muhatap sigası var. Ee, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne. Bunlar altı muhatap sigasıdır. Bunların başına evet muzari malum e, muhatap altı siganın başına ne yapacağız? Len nahiyetu. E, o ti kesilmiş, o yanlıştır. Düzeltelim orayı. Len nahiyetu. Nehilasını getiriyoruz. Nehilasını. Yani nehi için kullanılan la. Onu getiriyoruz. E, getirilir. O bu la nahiye, bu nehilası biliyorsunuz cezm edatlarındandır. Hani cezm edatları in, lem, lemme, lamul emri, bir de nehilası, len nahiyetu, nehilası. Bunlar işte e, cazime edatlarıdır. Bu cezmedici edat olduğu için muzarinin başına geliyor. O zaman ne yapacak? Sonunda damme olanlarda dammeyi kaldırıyor, sükun yapıyor. Sonunda nun olanların nununu hasfediyor ve cem müennes nununa karışmıyor. Bak len nahiye. <clears throat> Bu len nahiye kendisi muzari fiili cezmettiği için muzari fiili cezmettiği için kendisi cazmelerdendir ya. Muzari fiili cezmettiği için müfret sigalarda sükun yani cezimlenir. Şimdi bu ifade şöyle mana ortaya çıkıyor. Sanki o nehilası kendisi cezimleniyor. Mana yanlış olmuş oluyor. O yüzden burada şöyle bir düzeltme yapmak zorundayız. Bakın nasıl yanlış nedir onu söyleyeyim. Len nahiye muzari fiili cezmettiği için müfret sigalarda sükunlanır. Yani cezimlenir. Burada ne anlaşılıyor? O la nahiye kendisi cezimlenir. Halbuki öyle değil. O kendisi müfret sigayı cezmediyor. Sükun yapıyor sonunu. O yüzden ibareyi şöyle düzeltelim. Len nahiye muzari fiili cezmettiği için müfret sigalar sükunlanır. Müfret sigalar cezimlenir. Bakın çok güzel oldu. Bu sigalarda o dayı kaldırıyoruz oradan. O da onu kaldırıyoruz. Şöyle okuyoruz. Müfret sigalar sükun yani cezimlenir. E, müfret sigalardan kastımız önceden de belirtmiştik. Sonunda damme olanlar. Yani e, sonunda damme olanları onlar ne yapıyorlar? Onlar e, sükunlanıyorlar. Onlar cezimleniyorlar. Nunlu sigaların nunları düşer. Bak burada güzeldi. Burada bir sıkıntı yok. Sonunda nun olanlar o tarz sigalar, o tarz kelimeler onların nunları düşer. Ama cem ve siga o kelime mebni olduğu için değişikliğe uğramaz. Zaten mebni demek değişikliğe uğramayan demektir. Aşağıda demiş ennehyül hadiru ve de nehyül hadiri e, şeklinde yazmak ve okumak mümkündür diyor. Halbuki öyle değil. Sadece nehyül hadiri şeklinde okunur. Doğrusu budur. Bu ennehyül hadir bu doğru olan değildir. Evet. Şimdi ise nehy hadırın nasıl yapıldığını anlattık. Şimdi ise nehy hadırın çekimine geldik. Nehy hazırın çekimi ve sigalarının e, manaları yani anlamları. E, müfret müzekker la tektub, tesniye müzekker la tektuba, cemi müzekker la tektubu, müfret müennes la tektubi, tesniye müennes la tektuba, cem müennes ise la e, tektubne şeklinde geliyor. La tektubne. Anlamlarını e, söyleyecek olursak la tektub yazma e, bir kişi için. La tektube yazmayınız.
Evet, yazmayınız. Burada ız sona ekliyoruz. Çünkü iki kişi olduğu için çoğul olarak kullanıyoruz. Türkçedeki çoğul. İkiniz yazmayınız. La tektubu, burada düzeltiyoruz. Yazmayınız şeklinde. La tektubi e, yazma, e, bir kişi, bir bayan. La tektube ikiniz yazmayınız. Ona da, e, sonra ız e, ekini ekliyoruz. La tektubne yazmayınız. Bakın burayı doğru yazmış. Ama diğerlerinde e, gerekli düzeltmeyi yapalım inşallah. Daha sonra nehy hadırın bu binay malumuydu. Bu sefer binay meçhulünün çekimi ve sigalarının manaları ve o kelimelerin anlamları. Binay meçhul yaparken makabla ahir fetha muzari harfi dammedir. La tukteb müfred müzekker. La tuktebe tesniye müzekker. La tuktebu cemi müzekker. La tuktebi müfred müennes. Ondan sonra la tuktebe tesniye müennes. La tuktebne cemi müennestir. Anlamlarını söyleyelim. La tukteb yazılma, doğru. La tuktebe ikiniz yazılmayınız. Orada yine ız eki yazmamış. La tuktebu yazılmayınız. Onu da düzeltelim. La tuktebi yazılma. La tuktebe ikiniz yazılmayınız. La tuktebne yazılmayınız şeklinde düzeltmeyi yapalım inşallah. Evet, şimdi nehi hadırın tarifini yaptık. Kaç kısma ayrıldığını söyledik. Sonra yapılış şeklinin nasıl olduğunu anlattık. Ve biney ma'lum, nehi hadır, biney malum ve biney meçhul çekimini yaptık. Şimdi ise sülasi mücerretler, yani üç harfli olanlar, bunların e, nehi hadır, vezin ve mevzunu söyleyeceğiz. Sonra sülasi mücerret üzerine bir harf eklenen, ilave edilenler, bunlara rubai diyoruz, rubai bablar. Onlarda nehi hadır vezni ve mevzunu nedir söyleyeceğiz. Sonra sülasi mücerrede iki harf ilave edilenler, yani humasiler, e, humasi bablar. Onların işte e, vezin ve mevzunu söyleyeceğiz. Sonra sülasi mücerrede üç harf ilave edilenler, yani südasi bablar. Onların nehi hadır, e, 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 vezin ve mevzunu söyleyeceğiz. Ondan sonra rubai mücerred nehi hadır, vezin ve mevzunu söyleyeceğiz. Rubai mücerrede bir harf ilave edilip e, humasi olan bablar, onun vezin ve mevzunu söyleyeceğiz. Sonra rubai mücerrede iki harf ilave edilip e, onun da neyi hadır, vezin ve mevzunlarını söyleyeceğiz inşallah.
İlk başta sülasi mücerretin, es-sülasiyyül mücerredu. Bu üç harfli olanlar. Nehi hadırlarının vezin ve mevzunları. Birinci bab feale yef'ulu, nehi hadır vezni la tef'uldur. E, mevzunu ise la yektub yazmış, yanlıştır. O ye değil, t'dir. La tektub. Çünkü nehi hadırdan bahsediyoruz. La yektub bu nehi gayiptir. La tektub olacak. O ye değil t'dir, onu düzeltelim. İkinci bab e, feale yef'ilu, e, nehi hadır vezni la tef'il, mevzunu ise la tenzil. Bu da yine ye yapmış, onu düzeltelim, yanlıştır. La yenzil nehi gayiptir. Biz nehi hadırdan bahsediyoruz. La tenzil şeklinde düzeltelim orayı. Üçüncü bab sülasi mücerred üçüncü bab feale yef'aludur. Nehi hadır vezni la tef'al, mevzun la tezheb. Bakın bunu doğru yapmış. Dördüncü bab feale pardon feile yef'aludur. Nehi hadır vezni la tef'al, mevzun ise la ta'lemdir. Doğru yapmış bunda. Beşinci bab feule yef'uludur. Feule yef'ulu. Bunun e, nehi hadır vezni la tef'ul, e, mevzun ise la tekrum. Bu da doğru. Altıncı bab feile yef'iluydu. Bunun nehi hadır vezni la tef'il, mevzun ise la tahsibdir. Evet. Bunu da öğrendik. Şimdi geldik sülasi mücerred fiile bir harf ilave edildiği zaman o rubai bablar, onların çekimi. Onların nehi hadır vezn ve mevzunu. İf'al babı var. Ef'ale yuf'ilu if'alen. Nehi hadır vezni la tuf'il, mevzun la tukrim. Doğrudur. Tef'il babı var. Fe'ale yuf'ilu tef'ilen. Nehi hadır vezni la tufa'il, mevzun la tuallim. Bu da doğru. Bir de müfaale babı var. Fa'ale yufailu müfaaleten. Bunun, bunun nehi hadır vezni la tufail, mevzun ise la tula'ibdir. Bu da doğru. Ve geldik üç harf üzerine iki harf ilave edilenler. Yani sülasi mücerret üzerine iki harf ilaveli olan, bunlara humasi beş harfli olan bablar diyoruz. Bunların e, nehi hadır, vezin ve mevzuna geldik. Evet, bunların e, vezin mevzunu birincisi infial babıdır. İnfial babı. İnfiale yenfailu e, infialen. Evet. Bunun neyi hadır vezni la tenfail, mevzun ise la tenkesir. Bu da doğru. İftial babı var. İftiale yeftailu iftialen. Bunun nehi hadır vezni la teftail, mevzun ise la tectemi'dir. Bu da doğru.
İf'ilal babı if'alle yef'allu if'ilalen. Ee, bu e, nehi hadır vezni la tef'alle ve la tef'alli açılış e, idgamsız da okunabiliyor. La tef'alil şeklinde caizdir. Mevzun ise la tahmarra la tahmerri, o idgamsız hali la tahmerri de caizdir. <clears throat> O da doğru. Tefe'ül babı var. Tefe'ale yetefe'alu tefe'ulen. Bu nehi hadır vezni la tetefe'al, mevzun ise la tetekabbel şeklindedir. Bir de tefaül babı var. Tefaül. Tefaale yetefa'alu tefa'ulen. Bunun nehi hadır vezni la tetefaal, mevzun ise la tetemarad şeklinde geliyor. Evet, sülasi mücerred fiile iki harf ilave edenler, bunları işledik. Şimdi ise sülasi mücerred fiile üç harf ilaveli, yani südasi bablar diyoruz bunlara. Altı harfli olan bablar. Bunlar birincisi istif'al babıdır. İstef'ale yestef'ilu istif'alen. <clears throat> Nehy hadır vezni la testef'il, mevzunu ise la testahric'dir. Bir de if'ilal babı var. Ee, İf'alle yef'alu if'ilalen e, şeklindedir. Bu nehy hadır vezni la tef'alle ve la tef'alli. O idgamsız hali la tef'alil, ikisi caizdir. Mevzun ise la tahmarra la tahmarri şeklindedir. E, İdgamsız hali ise la tahmarir şeklinde caizdir. Bir de if'i if'ial babı var. İf'av'ale yef'av'ilu if'ialen. Bu nehi hadır vezni la tef'av'il. Mevzunu ise la tahdevdib şeklindedir. Bir de if'illal babı var. İf'avvele yef'avvilu if, e, e, if'ivvalen. Evet. Bu if'illal değil. Bu e, if'ivval olması lazım. Evet. Bir şeye de bakayım. E, if'illal. Evet doğru. İf'illal. Doğru o şekilde. İf'illal. E, if'allele. Yef, e, pardon. E, if'avvele yef'avvilu if'ivvalen. E, vezin la tef'avvil. Tamam doğru. Mevzun la teclevviz. O zaman bu if'avveledir. Binada öyle geçiyordu. Bu if'ivval babı. <clears throat> Burasını düzeltelim inşallah. İf'ivval babı. Hatta e, binada e, bakabilirsiniz bu konuda. Binada da iclevveze babına bakın. İclevveze. Onun vezni nedir? İclevveze, iclevveze, iclivazen. O if'avvele yef'avvili if'ivvalendir. Bu if'illal değil. E, o zaman şeyde Normal emri <clears throat> gayip çekimini yaparken orada da if'illal babı demiştim. İf'illal sayfa yüz elli yedide. Ee, yüz elli yedi o aşağıya doğru. Emri gayip meçhulün çekim ve sigara mananın bir üstü. Orada if'illal orası değil, orası doğrudur. Ha, o yukarıda Rubai mücerredin bir öncesi. İf'illal babı diyor ya. Orayı if'ivval yapalım. Orayı if'ivval diye düzeltelim. Burayı da aynı şekilde e, if'ivval diye e, düzeltelim. Evet, o da bitti. Geldik Rubai mücerrede. Rubai mücerred, er-Rubaiyül mücerredu. Bunun babını yazmamış. Burayı yazalım, eksik bırakmış. Fe'aleleten, daha doğrusu fe'aleletün fark etmez. Fe'aleletün babı. Buraya bu boşluğa yazalım. Fe'aleletün babı. Fe'alele yufa'alulu fe'aleleten. İşte bu fe'aletün babı. Bunun nehi hadır vezni la tufa'lil. Tuf'alil yazmış. Hareket yanlış atmış. Tu fe'lil. O fe'nin sükununu ayna verelim. Aynın fethasını f'ye verelim. Yani o, o e, yer değiştirelim orayı. La tufa'lil. Burayı düzeltelim. Mevzunu ise la tudahric şeklinde geliyor. Rubai mücerrette e, çekimi bu şekildedir. Evet, geldik rubai mezitler. Rubai mezit fiiller. Er-rubaiyül mezidü fih, yani dört harf üzerine e, ilave edilenler. Buraya sekiz atmasın. Bu normal başlık. E, bab olanlar burasıdır. Buraya sekiz atsın. Burada onu da dokuz yapsın. dokuzu sekiz, onu da dokuz yapalım. E, Rubai mücerred fiile bir harf ilaveli olan, yani bir harf fazlalaşımı, bunlara el-humasi diyoruz. Humasi bab. Bab diyoruz çünkü bir tane bab var. E, sadece bir tane olduğu için o yüzden bab diyoruz. Müfret kullanıyoruz. Burada hangi bab olduğunu yazmamış. Eksik bırakmış burayı. Yazalım. Tefe'lülün babı. Tefe'lülün babı. Tefe'alele yetefe'alelu tefe'lülen. Bunun neyi hadır vezni? La tetefe'alel doğru. Mevzun la tetedehraj, bu da doğru. Ama buraya yazalım. Tefe'lül ba, tefe'lülün babı. Ondan sonra rubai mücerred fiile iki harf ilaveli olan. E, rubai mücerred dört harflidir. İki harf ilave edildi mi altı harfli oluyor. Bunlara südasi e, bablar. Buralar ekini ekliyoruz. Eksik bırakmış. Bablar. Niye e, lar ekini ekliyoruz? Çünkü iki tanedir. İf'iller bir de if'illal babı. O yüzden burada bablar diyoruz. Onlar ekini oraya e, ekleyelim. Evet.
İf'inlal babıdır e, birincisi. İf'inlal babı. E, bu e, if'inlal babı if'anle yef'anlil if'inlalen nehi hadır vezni la tef'anlil doğrudur. Mevzun ise li tahrancim demiş, yanlış. Bu li değil. Biz nehiden bahsediyoruz. Li emri gayb içindir. O li kaldırıyoruz oradan. La diyoruz. La tahrancim. La tahrancim şeklinde düzeltiyoruz burayı. O li silip oraya la, bu lam elif var ya şu. Lam elif oraya yazıyoruz. Bir diğer bab if'illal babı. İf'illal babı. Bu if'alle yef'allu if'illalen. Ee, pardon. İf'alelle yef'alillu if'illalendir. Bunun çekimi madim dora. İf'alelle yef'alillu if'illalen. Bunun nehi hadır vezni e, la tef'alille ve la tef'alilli. Açılış hali la tef'allil. Ondan sonra mevzunu ise la takşa'irre la takşa'irri. Açılış hali la takşa'rir. Burada artık demek ki e, bir alt satra kaydırmış. Halbuki diğerleri gibi bunu şuraya kaydırabilir yani. E, baskı olarak bunu şuraya alsa diğerleri gibi daha güzel olur. Yani münasebet o şekilde gerektiriyor. Evet. Not vermiş burada. Diyor e, aksami seb'aya göre aksami seb'aya göre nehy hadırın çekiminden ve i'rabından aksami seb'a kısmında bahsedilecektir. Aksami seb'a kısmı ileride gelecek zaten inşallah. Orada nehy hadırın çekimi ve i'rabı nasıldır falan orada aksami seb'a kısmında bahsedecek inşallah. İkinci not, nehy hadırın i'rabı emri gaib gibidir diyor. Emri gaib gibidir. Zaten burada demiş oraya havletti. Bu, buna gerek kalmadı. Bir de bakınız sayfa yüz altmış iki diyor. Sayfa yüz altmış iki zaten bu okuduğumuz sayfanın bir önceki sayfasıdır. Biz şu an burada yüz altmış üçüncü sayfadayız. E, yüz altmış iki diyor. Yani bir önceki sayfa. Bir önceki sayfada nehy hadırın i'rabından e, bahsetmedi zaten. O yüzden bu, bu satır komple böyle e, kaldırıyoruz bu satırı. Nehy hadırın i'rabı sayfa yüz altmış ikide falan anlatılmıyor yani ya. Evet, geldik nehyi gaibe. Burada kalsın.